Artık uçurtmayı görmekte zorlanıyorum. Video ne kadar kamerayı zoom yapsam da seçilmiyor. Belli olmuyor artık. Bir yere bağladım. Daha rahat çekim yapabileyim diye ama görünmüyor. Bu arada rüzgar biraz kuvvetlendi. Evet, biraz daha ip gönderelim. Evet. Çok fazla sağ sol yapıyor rüzgar hızlandığında. Ve yükseliyor şu anda. Çok hızlı bir şekilde yükseliyor. Evet. İnşallah bu uçurtmayı sağ salim indirebilirim. Şimdi biraz daha ip vermem lazım. Bir elimde çekip bir elimde ip veremiyorum. Çünkü ip elimi yakıyor. Ya da şu an çok aşırı çekiyor. Çok fazla çekiyor şu an. Evet. Gidiyor. Biraz daha gidiyor.